İyi akşamlar Melih abi.
Oo, iyi akşamlar Muhocuğum.
Oho, bu ne şıklık Melih.
Bırak abi, seninkinin yanında bizimkinin lafı mı olur?
Ah, sağ ol. Moralini düzelt biraz. Ah. Ragıp baygın bakıyorsun yavrucuğum. Hayrola, uykun mu geldi?
İçtim Şeref Bey.
İçti, tut gibi. Paşa burada.
Ah, hani?
Barda oturuyor.
Aman efendim, maşallah. Hoş geldiniz paşam.
Oo, hoş bulduk birader. Nasılsın bakayım? E, <laughs> topladın mı güzelleri?
Ah, hazırlanıyorlar paşam. Hepsi çok heyecanlı. Ay, görseniz kalpleri küt küt atıyor yavrularımın.
Ne var bunda bu kadar heyecanlanacak ya? Gelsinler görelim. Objektif olarak kararımızı verelim. Maşallah sen de tir tir titriyorsun birader. Heyecanlan mı?
Ay, ne diyorsunuz paşam? Ay, bakın kalbim dışarı fırlayacak gibi vallahi. Aha, e, hanımefendi gelmediler mi? Konsolos bey.
Gelirler konsolos beyle birlikte. O biraz zor hazırlanır. Bir de canımı sıktı, tartıştık. Mama abi şimdi ben de onu anlatıyordum Handan Hanım'a.
Ah, Handancığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Şeref Bey, çok şıksınız.
<laughs>
Biz de sırtımıza geçirecek bir ütülü gömlek bulamıyoruz ya. Bu nasıl kadınlık böyle?
Aa, olur paşam, ev hali bu. Aa, sinirlenmeyin böyle şeylere. E, e, tanıştırayım. E, televizyonlardan, radyolardan çok iyi tanıyorsunuz muhakkak. E, Muho!
Nasılsın bakayım baba yiğit? Muharrem mi senin asıl adın?
Muharrem'dir paşam. Ellerinden öperim, hürmet ediyorum.
Sağ ol baba yiğit. Askerini yaptın mı sen bakayım?
Ee, e,
Söyle ulan, nerede o para?
Ne parası anam?
Sus, anam deme bana. Senin gibi evladım yok benim. Zülfü'den aldım beş bin mark. Ne yaptın söyle, onu da mı yedin ha?
Tövbe anam, yer miyim? Bankada. Biriktiriyorum oğlum için.
Abimin parasını mı biriktiriyorsun Bekir? Sen bizi o kadar salak sandın.
Şşt, yavaş.
Ha? Cevap ver, cevap ver, cevap.
Oh, oh, annem yavaş, morarttın.
Sus! Morarsın gözü kör olasıca. Sen yine şu kıza şu çocuğa dua et. Onların hatırını affetti seni. Gebertiyordu vallahi yine.
Ben de bıktım Bekir. Bak söyleyeyim. Böyle abimle senin aranda kalmaktan bıktım.
Bir yüzümüzü güldürmedin hayvan. Sen nasıl adamın adına ondan bundan borç alırsın ulan ha?
Oh, oh.
Sus, sesin çıkmasın Allah'ın cezası. Sus!
Bağırma anam, bağırma.
Sus!
Duyacak şimdi deli, gelecek üstümüze.
Haksız mı ama Bekir? Her seferinde adam affediyor, sen yine yapıyorsun.
Ne yapıyorsam sizin için yapıyorum Nesrin'im. Ekmek musaf çarpsın kendim için bir kuruş aldıysam.
Sus, yemin etme. Sus! Sus!
Uh.
Ne yapacaksın affetmeyip de Nurim? O da senin kardeşinin kocası.
Olmaz olsun öyle kardeşimin kocası. Pis sahtekar.
Ortada bir de masum yavru var.
Hmm. Elini kolunu o bağlıyor zaten. O çocuk olmasa veririm mahkemeye o iti, bir celsede boşarlar.
Ne yapacaksın artık Nurim? Olan olmuş, görmeyeceksin aile içinde bazı şeyleri.
Görmeyeceğim ha. Aşağılık herif. Benim adımı vermiş, onu bunu dolandırmış. Ulan hadi birini affettik. Bu kadar da olmaz ki. Durdukça pislik çıkıyor ya.
Bağırma Nurim, bağırma. Bak rengin değişti gene. Zor nefes almaya başladın. Eğlenmeye gidiyoruz şurada ne güzel.
Allah kahretsin. Ulan herif beni canımdan bezdirdi be. Bazen şeytan diyor ki bas iki kurşun, biri o itin şakana, biri kendi şakana.
Aa, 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 aa. Allah esirgesin Nurim, getirme öyle şeyler aklına.
Bekir bak, eğer sen o paraları kadınlarla falan yediysen... vallahi bir dakika bile düşünmem, atarım yüzüğü, yeter artık.
Aa, ne kadın Nesrin'im aa.
Sus! Nesrin deme bana.
Şşş, yutacak.
Söyle ulan, söyle, nerede o paralar ha? Nerede?
Bak iki gözüm önüme aksın. Allah... Oh, oh, morarttın anam.
Yeminsiz konuş, yeminsiz konuş. Morarsın, morarsın.
Oh, oh.
Geliyor, suyuna git.
Gidiyor musunuz abi?
Hmm, gidiyoruz.
Hadi iyi eğlenceler.
Sağ ol hala. Pek eğlenecek halimiz de kalmadı ama.
Elbisen de çok yakışmış Nur abi, helal olsun. Jüri üyesi dediğin de böyle olur işte. <laughs>
Tüh tüh maşallah.
Bırak bu yağcılığı bırak. Dolandırıcı sahtekar. Ulan bana bak. Helmut'la konuştum. Bu beş bini de ödeyecek.
Allah razı olsun abi.
Sana acıdığımdan değil, yaltaklama hemen it. Benim itibarım söz konusu. İnşallah başka kimseden borç almamışsındır ha. Bir daha bir borcun çıksın, gebertirim lan seni orada, tamam mı?
Tamam Nur abi. <laughs>
Senden önce ben gebertirim.
Uh.
Nurim hadi geç kalıyoruz.
Tamam, tamam Lale, tamam, tamam. İtip durma beni. Zaten her tarafım ağrıyor. Başlarım jürisine de, güzellik yarışmasına da. Oh.
İyi geceler.
Hadi.
Hadi size de.
Tüh, Allah cezanı versin yüz karası.
Yavaş anam ha.
Sus, sus anam deme bana. Şu yaşıma geldim, ne hayrını gördüm. Ölsem de kurtulsam.
İyi akşamlar.
Ah, iyi akşamlar.
Nasılsınız efendim? İyi akşamlar.
Nasıl olalım konsolos bey? Biraz canımız sıkkın da. Ee...
Sinirden, sinirden.
Belli oluyor efendim, asabi.
Siz de otele mi gidiyorsunuz?
Evet efendim, tanışma yemeğine.
Buyurun birlikte gidelim.
Ah, çok teşekkür ederiz. Ne dersin Güzide?
Harika bir teklif Ümran.
Buyurun efendim. Ee, paşamız gelmiyor mu?
Paşamız? Ah, o daha önce gitti sanırım.
Sağ olsun, çok muhterem bir adam. Hakiki bir baba gibi hakemlik yaptı bize bugün.
Öyle vallahi. Eli öpülecek adam. İyi ki geldiniz şuraya. Buyurun. Ee, evdekiler nasıl? Hiç görüşemiyoruz. Ne yapıyorlar?
İyiler hanımefendi. Balık tuttular onlar da bugün babalarıyla.
Oo, bir tava yaparlar şimdi, çıtır çıtır yerler. Ee, biz yiyemiyoruz. Kızartma bize yasak da. Ee, buyurun. Buyurun.
Hadi buyurun.
Oh, şu balığın kokusu da.
İyot baba iyot. Elimizle tuttuk, oynar oynar.
<laughs> Aferin. Of. Ne rakı içilir şimdi, mikroplar da gitti.
Baba, paşa albaylara mı kaçmış?
En iyisini yaptı oğlum. Çekilir mi o kadın? <laughs>
Hadi bakalım, başlayabiliriz, buyurun.
Eline sağlık. Günlerdir ilk defa şöyle baş başa kaldık Feride, farkında mısın?
Hı hı, vallahi öyle.
Hadi sen de iç bir yudum bu akşam.
İçeyim hadi.
Oo baba o ne? Fazla doldurma, kafayı bulacak anne.
<laughs> Bulsun.
O ne baba? Taze soğan şurada dururken.
<laughs> Bunun tadı böyle çıkar oğlum.
Allah iyiliğini versin Selim. Ödüm koptu.
Babam denizler hakimi. Tek kollu kahraman.
Hadi bakalım sağlığımıza. Şöyle Güzide Hanımsız, Ümran Beysiz rahat rahat soğanımızı yiyelim, rakımızı içelim. <laughs>